Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bölümleriyle karşınızda ben. Yanımda Özgür arkadaşım var.
Evet, merhaba.
Ve Armin. Hadi Özgür başlayalım. Arkadaşlar bana bu arada B çıktı.
Evet.
İnanabiliyor musunuz? Bir de arkadaşımın ablası Armin var.
Evet.
Ve bana arkadaşlar bayağı bir karakter... Ha? Tamam. Arkadaşlar bir de arkadaşımın hesabını göstereceğim ilk.
Benim hesabım arkadaşlar. Ben Armin.
Bu Harley Quinn hesabı var. O çok pro bir hesap. Onunki de.
Evet, benimki de iyi.
18 karakteri var. Arkadaşlar bu da benim şu an oynayacağım arkadaşımın şeyi.
Değil, bu değil.
Bu Özgür.
Ama eski hesabı. Sendisi vardı kardeşinin ama sildi hesabını.
Evet, eski hesap.
Bu arada arkadaşlar 100 abonemiz olduğu zaman yüzümüzü göstereceğiz.
Biz şu an hala yüzümüzü göstermedik arkadaşlar. 100 abonemiz olsun. Yüzümü göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz.
Kulübümüz çok iyi.
Selamlar diye bir kulüp. Ve çok iyi kişiler var. 10.000, 12.000 kupalı kişiler var arkadaşlar.
11.000 kupalı kişiler var arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi bir kulüp. 400 kupa yeterli arkadaşlar kulübümüz için. 400 kupa yapınca ya da 400 kupanız falan varsa arkadaşlar kulübümüze çok rahat girebilirsiniz.
Aynen.
Hayır arkadaşlar, 0 kupa bile olsanız.
Tamam, o zaman değiştiriyorum arkadaşlarımın için. Kulübümüze lan ne kimmiş?
Kanka katılıma açık yap.
Aynen yaptım. Evet arkadaşlar, kulüp açıklamamı selamlar yaptım. Kaydetsene kardeşim. Evet, selamlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Evet. Özo. Hadi. Kanki.
Hazır dedim.
Bekle. Lan Türkçe konuşmayı unutturdunuz bana.
Evet.
Evet, hazırım. Özgür bak.
Şimdi arkadaşlar ikisi de maça girdi. Ben de şu an telefon ya da tablet elektronik bir cihaz olmadığı için ben sadece izleyiciyim arkadaşlar.
Evet. No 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 no.
Ben size olayları söyleyeyim. Şu an kutu açıyorlar.
Selam.
Hala kutu açıyorlar.
Bak ben oradan.
Ve kutuyu açtılar ve diğer kutuyu açıyor. Arkadaşlar bu tablette, yani şu an Devrim'in oynadığı tablette evet biraz kasıyor.
Kasıyor birazcık.
O yüzden çok rahat gözükmüyor ama yine de gözüküyor.
Tik bombalarını attı. Ve orada bir büyük robot geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın orada bir büyük robot var.
Şimdi ben o robotu takip edeceğim.
O büyük robotu öldürdüğünüzde 3 tane şey enerji, aynen küp gibi, enerji küpü gibi bir şey veriyor.
Şey güç küpü yük veriyor. Yük. Evet, devam. Let's go time.
Zaman hazır. Hazır zaman yok. Devrim
Evet arkadaşlar, biz bir durdurdum çünkü çok ses geldi.
Evet.
Onu kapatmak için sesi bir düzeltme yaptım.
Devrim şu an kutu açıyor. Bakalım karakter verecek mi ama bence vermiş çünkü bugün B verdi.
Evet arkadaşlar, bugün oyun bana Beach verdi. B verdi.
Supercell B verdi, bayağı iyi B. Evet, şu an kutuyu açmış bulunmakta ve bir şey çıktı.
Bir de ben size arkadaşlar savaşçılarımı göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bull, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Penny, Frank, Bibi, B, Max.
Dynamike.
Max'in arkadaşlar bir de Turbo Max kostümü var bende.
Evet, Turbo Max kostümünü ben bugün aldım.
Tamam.
Bende de Max var çünkü.
Bana Max çıkar çıkmaz aldım kostüm. Evet Özgür, sen bak, senin bulunu al Özgür.
Yok ya.
Özgür bulunu al kanki.
Ben kaç kupaydım bir bakabilir misin?
Sen mi?
Unuttum çünkü.
3498.
Tamam, sen? Oo, sen bayağı.
3536.
So it's cause I'm wrong. Dur, I'm sad.
Özgür hadi bulunu al.
I'm sad.
Aa.
Atarım bak.
Ne diyorsun? Ya, hadi.
Evet.
Bi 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 size sokar bi. Arı arı bi.
Arı, arı sokuyor.
Evet. Selamun aleyküm adım Azrail.
Ne?
Lan öyle bir taktik yaptık ki Özgür. Gördün mü adama dalışımı?
Aynen adam tek.
Evet arkadaşlar. Her şey düşüyor.
Adam öyle.
Deprem bile olacak birazdan.
Aa, geliyor geliyor.
Ona üzülüyorum. Kankim.
Gelin itam.
Ay bana saldırıyor.
Malunita. Yalan buraya.
Kanki bana niye herkes sataşıyor?
Çünkü sen bilsin ya, seni daha yakın öldürmeleri lazım.
Selamun aleyküm.
Bir destansı mıydı? Adı Devrim bunlara senin taşıma saklandıklarını.
Aynen bir destansı.
Kanki o senin peşinde. Dur dur abi, şunların peşine takacaktım ya.
Hayır, mal bir. Ay, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kanki ona vurma. Bekle, vurma. Öttür. Ne?
Na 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 na
Kaç şimdi, kaç. Arkana bakma.
Baktım ve vurdum adamı.
Lan oğlum öldük ya.
Ne ölmesi?
Nooblarız biz.
Ne bu?
Noob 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 noob.
Arka.
Ya yes. Tutturmayı başardım. Tutturmayı başardım. Yes. Helal lan Özgür. Son saniyede verdin. Ölüyordum. Kanki bırakır mısın bizi? Ya oğlum bu bizim bir peşimizi bırakmadı ya. Abi şimdi Jesse'den uzak dur. Jesse'den uzak dur kanki.
Aynen. Ya olamaz ya.
Ben de öldüm. Evet, 7 kupamızı aldık.
O robot bozdu her şeyi.
Ha. Hayır, robot beni öldürmedi. Jesse öldürdü.
Jesse bozdu.
Arkadaşlar bir de bu pro oyuncunuz, pro YouTuber. Bakın ne kadar kupa. Görüyor musunuz?
YBC mi?
Hayır hayır, ben. Neredeyse 4000 kupa olmak üzereyim arkadaşlar. Az kaldı. Hazır mıyız Özgür?
Hazırız.
Yener miyiz?
Yenmeyiz.
Bunu demeni beklemiyordum.
Bana ne?
Kardeşim hazırım dedi.
Selamünaleyküm, adım Azrail.
Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Ya ama sonra bunun ikinci bölümleri olacak.
Neden? Evet, bu serinin adı arkadaşlar kupa kasıyor.
Hayır, kupa kasma değil, ben karar vereceğim. Onu da yorumlara yazacağım ben.
Yorumlar kapalı.
Değil. Özgür ağlama.
Ağlamıyor. Kasıyor.
Ya Özgür işte öyle kasıyor bende.
Kasmasın. Devrim ağladı. Levo Pro'sun ama bir şeyini bile yapamıyoruz.
Özgür video için attım. Şimdi ben bir tek hesaplaşma yapacağım. Sonra seninle de oynarız.
Devrim bir çıkınca ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Ne yapayım?
Heyecanlı.
Ne boş boş şeyler atıyorsun.
Normal ki devrime bir çıkmaz. Değil mi?
Normal.
Yani çocuğa yakında Mr. P çıkacak zaten.
Boş ya.
Ki.
Ya susun. Kavga etmeyin.
Lan kavga etmiyoruz ki.
O zaman boş yapmayacaksınız.
Bu bizim normal konuşmamız.
<laughs> Biliyorum. Ya videoda bari yapmayın ya kardeşim.
Bu videonu yapalım.
Hay ben sizin. Aa, let's go. Allah. Kanki ölürsen sana küfür ederim. O helal lan adamım. Helal.
O karakterlerin kıçına sokarım.
Lütfen küfür etmeyin.
Veletus. Selam kanki. Kanki bana yardım et. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu maç bittiğinde ben videoyu bitireceğim ama bunun ikincisini çekeceğim.
Bugün mü?
Belki bugün, belki yarın.
Yarın baskete gidecek misin?
Evet. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay.